Renkler. Sarı, sarı, siyah, siyah, mavi, mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, kahverengi, kahverengi, turuncu, turuncu, mor, mor, pembe, pembe, beyaz, beyaz. 3 tane rengimiz saklanmış. Bakalım bulabilecek misin onları? Hadi başlayalım. Şahane. Şimdi bütün renkleri aklında tutman lazım. 10 saniyen var. Aklında tut ve kaybolanın hangisi olduğunu söyle. Başarılar. Harikasın. Süper. Şimdi işin zorlaştı. 4 tane renk kaybolacak. Bakalım hatırlayabilecek misin? Hatırlayamazsan da sorun değil. Aferin sana. Gerçekten harika bir hafızan var. Çok iyi bir iş çıkardın. Çok emek verdin. Tebrik ederim. Hoşça kal.